İranlı nükleer fizikçi Muhsin Fahrizade 27 Kasım tarihinde Tahran'da suikast sonucu hayatını kaybetmişti. İran Devrim Muhafızları Komutan Vekili General Ali Favdi, Öğrenciler Günü dolayısıyla Tahran Üniversitesi'nde yaptığı konuşmada İranlı nükleer fizikçi Mahabadi'nin suikastına ilişkin yeni ayrıntıları paylaştı. Favdi, Fahrizade'nin yanında suikast sırasında 11 korumasının olduğunu belirterek saldırıda öncelikle korumaları dağıtmak için patlatıldı. Ardından Fahrizade'yi doğrudan öldürmek için 13 kez ateş edildi ifadelerini kullandı. İranlı nükleer fizikçiyi öldürmek için ateşlenen makineli tüfeğin uzaktan kontrol edildiğini ve saldırı sırasında hiçbir insan faktörünün kullanılmadığına işaret eden komutan vekili, silah gelişmiş bir kamera vasıtasıyla Fahrizade'nin yüzüne zoom yapmış ve yapay zeka kullanılmış diye belirtti.